Olamaz. Samet, iyi misin? Hayır kardeşim, lütfen, lütfen. Patron yardım et. Bir şeyler yapmalıyız. Olamaz, olamaz. Patron, elinde birazcık şey var mı? Odun. Var var. Vereyim de birazcık bir sandal yapalım, olur mu?
Bella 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 bella.
Olur, hadi sandal yapalım. Tamam, hemen şöyle bir sandal yapacağız. Ver odun, odunları da bir sandal yapalım bir tane. Yoksa ben bunu nasıl taşıyacağım?
Video mu çekiyorsun?
Taşıyamam.
E, kapatalım mı sesini?
Yani. Yoksa hiç taşıyamam. O yüzden sandal yapmamız gerek.
Aman izle ya. İzlemiyorum ki ben.
He.
Oo! Galatasaray oley. Aman teyzeciğim bak kahveniz için soğuyor.
Şöyle alalım. Oh. Evet, taşıyabilirim artık. Şöyle gidelim. Oh, taşıyamıyorum ya. Çok ağır. Oh. Çok ağırsın kardeşim. Dayan, hemen seninle bir yere götüreceğiz. Kaktüslere çarpmadan gidelim. Çok ağır ya. Ha?
Aha. Aha kucağına manyak nasıl kaydı Enes, gördün mü?
Orada bir su var. Orada bir su var. Enes, sen de görüyor musun?
Vay sayı.
Evet, ben de görüyorum.
Ben yaparım.
Hemencik yaklaşalım.
Orada kaleleri var.
Dur şu Samet'i bir sandalına bir bırakayım. Çabuk çabuk suya atla. Oh, son anda su içebileceğim.
Hikaye değil bu.
Kummuş. Ya sellap görmüşüm ya. Ha Enes. Vallahi vallahi sellap görmüşsün ya. Geçmiş olsun. Evet ya, sellahmış. Neyse. Samet'i yeniden alayım da. Bir tane bir köye, köy varmış da oraya yetişmemiz gerek. Ya şu kaktüsler yüzünden kardeşimi bayılttılar ya.
Onlar nasıl altı? Onlar nasıl altı?
Bu kaktüsler.
Ne?
Bu kaktüsler çok fazla tehlikeli.
Biz vurduk ya hepsini.
Mızrak geldi bana da.
Biz vurduk ya hepsini. Onlar altı oldu.
Mızrak geldi. Az kaldı, gidiyorum. Evet. Çöle geçiyoruz patron. Aa. Enes. Ben sanırım bayılmak üzereyim. Heh, bayılmak mı üzeresin? Dur. Samet'i tekrardan bırakayım. Ne oldu patron? Enes. Su yok. Hiçbir şey yok. Dayanamayacağım. Hayır patron. Aa. Hayır, ikisini ne, ne nasıl nasıl taşıyacağım? Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Ha, oradan bir ses geldi. Durun köylüler. Ben hemencik bakacağım.
Yardım edin diye bir ses çıktı. Ama anlayamıyorum. Bu nasıl bir kelime böyle? Sanırım bir adam ee, başka bir ülkeden geliyor ve ee, sıcak bir çölde kaldı ve, ve bu yüzden de bayıldı. Onu hemencik gidip kurtarmalıyım.
Enes ne oluyor biliyor musun? Bak. Şimdi oraya düştü. Sayı oldu, gördün mü?
Ses buradan geliyor. Evet, orada bir tane bir insan var.
Dışarıya çıkmıyor bak. O alana düşerse eğer sayı oluyor. Dışarıya çıkarsa karşıya yazıyor.
İyi misiniz? Hey!
Oraya düşürdük, o yüzden sayı bizim bak şimdi.
Ha? Merhaba efendim. Siz ne yapıyorsunuz burada? Bunlar da kim? Olamaz, bayılmışlar. Merhaba, benim ismim Enes.
Ama dışarıya çıkarsa sayı bizim oluyor. Onların oluyor.
Kardeşim ve arkadaşım bayıldılar. Lütfen siz nereden geliyorsunuz? Beni de evim, evime götürün. Yani bizi de evim, evinize götürün. Tamam. Hepinizi alacağım. Şimdi hemen köy halkını çağırıyorum. Size yardım edeceğiz. Ne diyorsunuz anlamadım. Ya anlamıyor musunuz be? Tövbe estağfurullah. Neyse. Bu herhalde başka bir ülkeden geliyor. Dediğim şeyleri, şeyleri anlamıyor ya.
Anladın mı? Bak. Oraya düşürmemeye. Dışarıya atarsa karşı tarafa eğer ya da sen kendini dışarıya atarsan kendi topunu.
Çabuk çabuk. Köy halkını çağırmalıyım.
O zaman onlar sayı yapıyor. Bak.
Çabuk çabuk, hızlı ol, hızlı.
İçeriye düştüğü için artık biz aldık sayıyı.
Ah, sabah olmuş. Ah, ne oluyor? Kurtulduk mu çölden? Evet, kurtulmuşuz. Her yer ormanlık. Nereye geldik biz? Patron, Enes uyanın. Ay, patron, Enes uyan. Ay, yataklara yatıp yatıp duruyorum. Samet ya ne yapıyorsun? Üstüme neden yatıyorsun? Özür dilerim, yanlışlıkla oldu. He, ne yapıyorsun? Samet uyandın mı? Ya Enes biz neredeyiz ya? Bilmiyor musunuz? Samet, patron, ben biliyorum nerede olduğumuzu. Sizi bir köye getirdik. Yani şu an biz bir köydeyiz. Köyün ismi de Helle Helle köyüymüş. Şu an biz Arabistan'da olduğumuz için dediklerini anlamıyorum insanların. Bizi bir tane bir, bir, bir köye getirdiler. Ve ben de burada uyuyakalmışım işte. Heh, tamam. Hadi gelin. Çabuk çabuk çıkmalıyız. Ha, Samet Bey.
Gidemez gidemez.
Uyanmışsınız. Ne dediğinizi anlamıyorum. Samet Bey, uyanmışsınız diyorum. Hmm, ne diyorsunuz ya? Arapça mı konuşuyor bu? Ya evet. Samet, sana dedim ya. Burası bir, burası Arabistan. Zaten biz Arabistan'a ne kaçtık?
Ya niye voleybolu bu kadar, gol atması bu kadar kolay?
Türk olmayacak ya. Evet.
Hayır, gol atmıyorlar işte. Onlar sayı yapıyorlar.
Şey, beyefendi sizi
Bunda sayı var.
Ya nasıl sayı yapması yani bu kadar kolay?
anlamıyorum da. Sonra konuşsanız olmaz mı?
Kolay değil ki. Zor baksana.
Ya, ya ama çabucak atıyorlar.
Anlamıyor ki beni. Hmm. Hı hı.
Ama saha çok küçük zaten.
Bu ne ya? Benim zaten telefonum vardı.
Serviste.
Benim zaten telefonum vardı.
Karşıladı.
Hmm.
Arkadan hücum Alexia Karapacho.
Şimdi o telefonu ee, çeviriyle kullanacaksın. Dur, interneti var mıymış?
Harika bir hücum Galatasaray Daikin'den.
Tamam. Şimdi o telefonu çeviriyle kullanacaksın. He, şimdi ne dediğini anladım.
Timerman şimdi serviste.
Enes, Enes bana bir, bir tane bir çeviri verdi. Bunun sayesinde köylülerin ne dediğini de anlayabileceğiz.
Çapka'ya yaklaştı Kubura.
Hı hı, dışarı attılar.
Top içeride.
Tekrardan deneyelim mi? Biz de geliyoruz, dur. Tamam. Evet. Gelin şimdi size köyümü, köyümü gezdireyim. Tamam yani. Gelelim, nereye gidiyor ya bu?
Ya niye kızlar hemen gol atamadık
Voleybol yüze
Şimdi size köyümü gezdireyim.
ya?
Oyuncu
Erkekler kızlar
Tamam, geliyoruz.
Yasemin.
yani.
Ha bu, ya bu çeviri sayesinde ne dediğini anlayabiliyoruz köylülerin.
Arta Kiana bir kez daha Yasemin. Yulia pası verdi. Kubura blok.
Arap olsalar da anlayabiliyoruz çünkü çeviri var.
İlkin Aydın
Google çeviriden anlıyoruz.
ve Yasemin Güven'i birlikte yükseldiler burada.
Çeviri verdi bana. Burası belediye binası sanırım.
Bir kez daha izliyoruz. İşte Kubura, İlkin Aydın blok sayısını alan oyuncu kaptan.
Helle Köyü Belediye Binası B blok. Helle Köyü Belediye Binası A blok. Hmm.
Bongers kullandı servisi.
Güzel güzel bir yermiş ya. Peki şey bayım, siz kim oluyorsunuz tam olarak?
Yulio verdi pası. Karataşo bloktan sekti top.
Şey, şey ya.
Zor bir pozisyon.
Benim elimde de zaten Google çeviri var.
Kubura ile hücum ettiler bir kez daha.
Ne dediğinizi anlayabiliyorum.
Ve sayıyı alıyor Olympiakos.
Ee, şimdi şey
Melissa Kubura C E V Challenge Kupası'nda ana tabloda yer alan oyuncuları arasında en skorer oyuncu.
ee, ben bir emlakçıyım ve sizi evime getirdim. Yani sizi dükkanıma getirdim.
doksan iki sayı üretti.
Hangi evi ve tutmak istiyorsanız tutun. İyi de şey, bizim daha karılarımız var, onlar gelecek.
Kupada ana tablo başladığından bu yana set başı beş nokta yetmiş beş sayı ortalamasıyla oynuyor Sırp Spor çaprazı.
Heh, Samet buradasın, canlanmışsın, uyanmışsın. Ha? Alya, Öykü ne yapıyorsunuz? Biz de geldik.
Fileden sekti top.
Köylüler bizi çağırdı.
Yasemin gitmişti.
Biz de geldik.
Harika bir hücum.
Sizi çok fazla merak ettik.
İlkin Aydın.
Neredeydiniz? Enes çağırdı bizi. Tamam, gelin.
Harika bir smaç geldi İlkin Aydın'dan.
Evet efendim.
Şimdi de servise gidiyor kaptan.
Hangi evi tutacaksınız?
İşte bir kez daha izliyoruz.
Kararlaştırdınız mı? Şey, daha kararlaştıramadım.
İlkin hızlı bir top.
Hangi evi tutsam?
İlkin Aydın'dan kullandı servisi. İlkin Yulio'nun pası plase Yasemin Güven'e karşı alana gönderdi blokla.
Şurayı Enes'ler tutsun.
Bu defa sayı Olympiakos'un.
Ee, Enes'lere birazcık yakın olacak. Ha, şurası da benim olsun. Alya olur mu?
Olympiakos
Olur Samet, çok fazla güzel bir ev.
on üç galibiyet mağlubiyetle lider durumda değerli izleyiciler.
Hem çok fazla şirin. Enes'lerde de, de komşu oluruz. Evet ama patronun evi de gerek ama patron zaten sonradan geri gider.
İlkin karşıladı. Bloktan sekti top. Di Giulio yetişti. Arsakiano yüksel.
Merhaba, ben patronun arkadaşıyım. Ya niye saçma sapan şeyler çıkıp çıkıp duruyor ya önüme?
Bloktan sekti top. Alalım bu sayıyı ve alıyoruz.
Ne patronun arkadaşısı? Evet Samet. O haklı, benim arkadaşım.
Takımca müthiş bir efor.
E o zaman git de onun evinde yaşa.
Farkı dörde indirdi Galatasaray Daikin.
Tamam Samet. Hadi bay bay. Bay bay patron. Tamam. Patron da, da, da kendine bir ev aldı. Bir de arkadaşı yaşıyormuş bu köyde. Şansa bak.
Yasemin Güveli servisi kullanacak.
Tamam Enes, sen bu evi al. Ben de şu arkadaki evi alayım.
Servis hatası.
Tamam, güzel olur. Hadi. Bu Google çeviriyi de herkese vermeliyim ha.
Atina Domina'nın ilk maçta da yenik düşmüştü Galatasaray.
Oo, eve bak eve. Burayı gibi temizleyelim. Temizleyelim.
İkinci sette ama Kelsen Giridas ve geri çizgiye.
Acaba, acaba onlara ev vermekle iyi mi yaptım ya? Kötü bir insan da olabilirler.
Çok iyi bir smaç. Fark dört.
Ama hiç sanmıyorum.
Karataş'ı kullandı servisi.
Bende de, de Google çeviri var.
Timmerman bitirdi.
Ne dediklerini anlayabiliyorum. Herkese bir Google çeviri verdim. Neyse, ben de artık bir evime gireyim.
Üçe indirdik farkı. Karataş'ın servis turunda.
Oh, güzel evim. Evim.
O ve e, molayı alıyor Olympiakos Kupası'nda.
Artık yatma zamanı. Oh, çok yoruldum ya.
Blok verimliliği en yüksek beşinci oyuncu bütün oyuncular arasında.
Arkadaşlar, abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve videolarımızı izlemeyi unutmayın. Yoksa ailemiz büyüyemez.
on yedi blokta on bir sayı, bir hatası var Alexia Karataş'ın.
Şimdiden söyleyeyim. Bu arada Grand Kartal Oteli'ndeki kişiler, kişilere Allah şifa versin. Herkes dua etsin şu an arkadaşlar.
Kullandık servisi.
Yoksa şifa kazanmazlar yani.
Kubura çok iyi savunma Eylül'den.
Bu da birazcık kötü olur. Herkes üzülür.
Bloktan sekti top. Yetişti Karataşu.
Şurası sanırım Enes'lerin eviydi.
Bu top çıkacak mı?
Evet. Ezberleyin de diğer videoda da yanlış evi yapmayın.
Savundular ama avantaj topu olacak.
Yanlış evi vermeyin.
Eylül aldı manşeti. Bongard.
Tamam, şu şu emlakçının evi.
Timmerman noktayı koydu.
<laughs> Neyse neyse hadi hadi. Ee, şimdi abone olun arkadaşlar.
Çok iyi bir servis turu geçiriyor Galatasaray Daikin.
Yani en çok önemli olan benim için abone olmanız zaten.
Alexia Karataşu'yla işte bir kez daha izliyoruz ve yine Timmerman burada
Şimdi kırk aboneye yetişince zaten şehre atlar gidecek. kırk iki aboneye yetişirsek de e, gülmeme challenge çekeceğiz.
durdurulamıyor. Özetle bloktan sekti top İlkin'den çok iyi savunma ama sayı Olympiakos'un.
Zaten otuz altı aboneye yetiştik arkadaşlar ve Samet karakterinin sesi değişti. Yapacağınıza inanıyorum. Şimdilik video bitiyor. Ee, hoşça kalın.